Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte değişik kocaman bir Migros mağazasına gidiyoruz. Arkadaşlar bu Migros'ta o kadar değişik ürünler var ki yepyeni ürünler de gelmiş. Hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Hepinize Allah razı olsun. O zaman videomuza geçelim. Yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Böyle Tacmi'nin çok güzel ikili porselen kahve fincanı seti gelmiş. Çok da güzelmiş. Şunları size bir gösterelim.
Aa, ben çok beğendim bunun şeylerini.
Tutar mısın şunu?
Pardon.
Pardon.
Şöyle baksana.
Ben de çok beğendim. Çok çok harika.
Porselen. Bunun fiyatı yok ama biz bulunca yazacağız inşallah.
Aynen aynen.
Hoş bir şey.
Tacmi'nin bir ürünü. Böyle Keramika'nın güzel bir fincan takımı gelmiş arkadaşlar. Bunun fiyatı yok ama bulunca biz altına yazarız. Bilmiyorum şu an yok yani. Bulursak yazacağız.
Belki yenidir, o yüzden yoktur.
Herhalde ondan yok, evet. Şunun güzelliğine bakar mısınız? dört kişilik. dört kişilik. Bak onun bir de yeşili var. Onu da gösteririz. Bir de mor var arkada. Şimdi görünce hatırladım. Yabancı gelmiyor fincanlar.
Çok güzel değil mi? O, aynen.
Keramika'nın bir ürünü. Bence de çok güzel. Onun bir de moru var. Onu da gösterelim.
Bak şöyle bir tane English Home'un kek kalıbı var. Yani bu da gelmiş yeni. üç yüz doksan dokuz T L bu.
Hmm, üç yüz doksan dokuz değil mi bir fiyatı var?
Aynen.
Bir bakalım bakayım.
Burada yazmıyor da katalogdan baktım.
Şu büyüklüğüne bir bakalım. Bunun kaç santimmiş bu? Yazmıyor herhalde. Şöyle bakalım. Güzel.
Güzel. Evet evet.
Bence de güzel.
Pikelerin fiyatı yazıyor mu? Onlara da bir bakayım.
Bakalım güzel şeyler gelmiş Migros'a, baksana. Dur şunu da kapatamadım. Sen bak oradan da.
Bak şu arkadaki çok hoş. Bu tek kişilik.
La ilahe illallah.
Çıkmıyor mu? Bu tek kişilik.
Tamam.
Koy sen.
Kapattım. Bir aksilik oldu da kapatamadım. Heh.
Tamam bunu anne şuradan bunu, ben bunu tutuyorum. Onu çık çıkar. Aha. Aynen onu çıkar onu.
Şu güzelmiş ha.
Döndür.
Bak.
Yok yok ters çevir. Aynen böyle. O da çift kişilikmiş.
Bu çift kişilik mi? Ay çok güzel.
Bu arada şey pike takımı diyor. Çarşafı falan da var bunların. Ben bir fiyatlarına bakayım bunlara.
İki takımı. sekiz yüz mü elimdeki?
Evet sekiz yüz.
Bak şöyle çevirdim. Ölçülerini de göre, görebilen, görünüz diye. Şurada ölçüleri. Bayağı da ölçüsü de şey bak yüz seksene iki yüz yirmi beş bayağı büyük.
Bu da yedi yüzmüş.
Bu sekiz yüz, şu da yedi yüz değil mi?
Hı hı.
Fiyatlarını da söyleyelim. Şu elimdeki güzelmiş. O çift kişilik olan.
Şu plaj çantaları beş yüz yazıyor. Şunlar herhalde.
Şunlar mı?
Başka plaj çantası yok.
Tamam. Çok güzel ama baksana. Şuna bak, dur bakayım.
Şurada bir de yeşil var. En sevdiğim. Bak şu yeşille şu elimde var bir de. beş yüz müydü bunlar?
Evet.
Çok güzel. Bak bak. Sarıyla yeşil harika. Bak.
Şöyle bir resimlerini çekelim bunların bence.
Çek bakalım bir.
Şöyle yapayım.
Şöyle yapalım kadraja girsin diye.
Tamam.
Kare.
Heh, aynen.
Bak şunların güzelliğine bak.
üç yüz T L'ymiş.
üç yüz mü bunlar? Ee, iyi.
Ne kaldı? Yeşil.
Bir de yeşil.
Bir de kırmızı var.
Ay. Arkada mı? Nerede o?
Burada. Ama onun içini doldurmamışlar.
Ha.
O yüzden böyle görünüyor.
İşte hepsi birbirinden güzel. Şu elimdekilere bayıldım. Şu ikisine. Şu da güzel. Uyumlu. Bak. Şu ikisi çok hoş. Bak bir de şu kırmızıyı da göstereyim size. İçini doldurdum. Demin boş duruyordu. Bak.
En güzeli bu bence.
Bence de en güzeli bu. Şu sarıyı da doldurayım. En güzeli de bu ikisi. Ben bunları beğendim. En uyumlu bunlar. Şöyle bak güzel kurulama bezleri gelmiş. Harika. Bunlar da kaç bak?
elli dokuz.
elli dokuz T L. Çok güzel ama bak. Şöyle sarı. Çok tatlı renkleri var.
Açmışlar evet.
Hmm. Şunlar da bu rengi. Bak bu boyutları böyle. Bu rengi de var.
Bak bu deniz çantalarının fiyatları herhalde demin söylediğimiz gibi ona benziyordur yani. Çünkü yazmadığı için bilemedim.
Aynen aynen. Şöyle bak şöyle var. Şunu gösterelim. Çok güzel bak bunlar da. Şunlar var. Çeşit çeşit arkadaşlar. Şunların güzelliğine bakar mısınız?
Bunlar daha ucuzdur. Çünkü onlar böyle baskılı gibi. Şunlar mesela daha pahalıdır.
Bence de. Bunlar daha pahalıdır. Bunlar da beş yüz civarındadır.
Evet. Evet, aynen.
dört yüz beş yüz. Şunlar da çok güzel bak. Hiç şey yapmaz.
Bunlar da şeye benziyor. Çocuk çantasına benziyor değil mi?
Değişik. Hı hı.
Sanki çocuk şeyi için yapılmış gibi.
Islanmaz yani bu şey. Bez, bez gibi olmaz. Bunlar naylon türü. Bunlar da çok güzel. Değişik. Şöyle çocuklar için de gelmiş arkadaşlar. Bak ne kadar güzel çantalar. Tam bunlar denize giderken kullanılır bunlar bak. Şu da güzel.
Şu da şeymiş. Kale termos Eva buzluk yirmi sekiz litre bin iki yüz elli lira. Şu şu.
Şu mu?
Açığı da burada.
İyi. Bak açığı da var.
Aynen açığını koymuşlar. Güzel görünüyor.
Şöyle.
Bak plaj çantaları demin söylemiştik zaten. Büyük ihtimalle deminkiler de beş yüz lira civarı.
Bence hepsi onların beş yüz.
Evet. Aynen.
Aynı yere koymuş.
Aynen. Çeşitleri de oradaydı. Bak bunlar da aynı.
Hı hı. Şu paspaslar var ikili. Fiyatları altı yüzmüş. Bunlardan bizim de var. Ben o zaman üç yüz elliye almıştım. Kaç sene önce. Bak şimdi altı yüz olmuş.
Hı hı.
Şu rengi de var.
Bir bakayım. O yolluğun da fiyatı var. Onu da söyleyelim.
Çok güzel. Baksana yumuş yumuş.
Bu bu.
Ha bunu mu?
beş yüz lira yuvarlak.
Bu beş yüz mü?
doksana doksan santim yazıyor.
Aa, bu da güzelmiş. Şöyle altıda bu şekilde. Çocuklar için olan kamp sandalyeleri gelmiş Migros'a. Bunlar üç yüz lira arkadaşlar.
Şöyle göstereyim mi fiyatları?
üç yüz elliden üç yüz beşe inmiş. Şöyle renkli renkli var. Bak ne kadar güzel renkleri var.
E şurada açıkları var.
Onların büyükleri var. Heh, açıkları var işte. Şöyle büyükleri de sekiz yüz mü?
Evet. Ama acaba sekiz yüz olan marka bu.
Hangisi sekiz yüz? Bunlar bu, bu sekiz yüz T L.
Bu sekiz yüz.
Ama bu daha sağlam.
Bir şey diyeceğim. Bu Touch Me dediğin hangisi?
Bak şimdi.
Şu.
Şu küçüğü.
Evet. üç yüz lira olan bu.
üç yüz lira olan şunlar.
Aynen. üç yüz lira olan bu. sekiz yüz lira olan bu.
Şu ne kadar ki? Bunun fiyatını bilmiyoruz.
Onu bulamadım. <laughs>
Tamam, şu masayı da söylesene. Masa var burada.
Masa.
Hı-hı.
Şöyle. Fiyatlar bu.
elliye elliymiş. Onun fiyatı da bin liraymış şu.
Şunun fiyatını anlayamadım.
Onu bulursak söyleriz.
Baksana ne kadar güzel.
sekiz, sekiz parça çay seti var arkadaşlar. beş yüz liraymış. Buna da bir bakalım mı?
Bakalım.
sekiz parçaymış. Yani dört kişilik. Ay ne güzelmiş.
Hmm, şey renkleri şahane görünüyor.
Şöyle bir bakalım. Pembiş pembiş. Baksana şunlara.
Bunu şöyle.
Çok tatlı renkleri var. Güzelmiş.
Bak şöyle çok hoş kavanozlar gelmiş.
yüz yirmi dokuz lira bunlar.
Başka neler var?
Şunlar var. Üçlü dört yüz seksen cc C C iki yüz elli lira. Şunlar ne kadar ki? Şunlar da çok hoşuma gitti.
İlk, şurada yazıyor.
Kaç para?
iki yüz on dokuz.
Aa, iyi. iki yüz on dokuz.
Başka?
Güzelmiş.
Şu karaf yüz altmış dokuz.
Başka ne var? Şu küçükleri söyleyelim. yüz seksen dokuz lira şu kahve yanı bardakları.
Üçlüymüş.
Üçlü.
Şu bar kupalar da doksan liraymış.
doksan lira. Kupalar da çok güzel.
Ay bunlara bayıldım ya.
Çok şirin.
Çok hoş.
Bunlar da yeni gelmiş zaten. Çok güzeller. Bak şöyle rafta gördüğünüz gibi.
Dur biraz uzaktan da çekeyim. Şunu koyayım.
Uzaktan bir çek, çok güzel duruyor.
Hı, bir saniye. Şöyle göstereyim bak.
Baksana.
Baştan aşağı.
Pembiş pembiş ve de şey e, desenleri çok canlı duruyor. Böyle soluk değil yani.
Şunların güzelliğine bak.
Takım. Ay çok güzel.
Love'mış bunlar. Ee, seksen liradan altmış liraya düşmüş bunlar.
altmış lira. Güzel.
E sen de aynı, aynı rengi almışsın. Ama yok, seninkinin deseni farklı.
Deseni farklı baksana.
Ben de ayıcık varmış, aynıymış ya. <laughs> Tamam.
Aynıymış ya. Şunu alayım bari.
Şu mavisi farklı.
Ben senden farklı alayım. Bak.
üç yüz kırk C C onlar. Şunlar da bak şu etikette göstereyim.
Havalar mı? elli dokuz mu?
Aynen sosluk tava yüz otuz dokuz lira, iki yüzden düşmüş.
Ha, yüz otuz lira.
elli dokuz lira onlar bunlar.
elli dokuz olan bunlar doğru. Şöyle bak, şöyle modelde var. Bunlar yüz otuz dokuz lira.
Hepsinin fiyatı aynı. yüz otuz dokuz.
Ama çok tatlı bunlar ya. Yeni gelmiş. Saklama kapları da gelmiş. Kaç?
altı yüz C C.
altı yüz C C yetmiş dokuz doksan beş bunların fiyatı. Şöyle cam. Üstü de bambu kapaklı. Güzel. Bunlar da yeni ge-, e, gelecek ürünlerden.
Hı hı.
Bunları da erkenden bulduk.
Şunları gördün mü? Şey, çocuklar için yumurtalık set. E bunlar ne kadar acaba?
Hmm, benim de. Onlar da benim dikkatimi çekti demin.
Hmm. Göremedim sanki.
Yumurtalık mı? Dur.
Bulursam söyleyeyim size ben bunu çünkü çok hoşuma gitti renkleri falan.
Evet evet güzel. Ee, çantalar gelmiş. Şöyle bayan çantaları. Bunların fiyatını bulamadık. Bulursak söyleriz. Şöyle büyük çanta diyor, yazıyor.
Hı hı.
Gayet de güzel.
Bak onun açığı da var.
Tamam, açını gösterelim. Bak şurada bir tane şuraya açını da koymuşlar bu şekilde. Aynı model değil mi?
Aynısı, sadece rengi biri lacivert, biri haki.
He. Mesela annenize bu böyle bir şey alabilirsiniz.
Şu şey e,
Mesela onun için koymuşlar sanırsam.
bambu sepet beş yüz liraymış bu da.
Hmm, evet.
Şunların renklerine bak.
Ne güzel.
Kulplu kapaklı kutu. Bunlar da yeni gelmiş.
iki yüz on dokuz lira. Çok güzel. Bakayım şeylerine bakayım. yirmi beş çarpı otuz beş çarpı yirmi iki.
on beş litre.
Hmm, on beş litre. E, kulplu kapaklı kutu. Bunlardan şeye de gelmişti. Bime de gelmişti bir kere. Epey oldu. Bak bunlar daha küçüğü.
Aa evet.
Hatırladın mı?
Bu tamam, evet hatırladım.
Onlar ama kapaksızdı. Bunlar kapaklı. Bunlar, bunlar on litre.
Bunlar on litreymiş bu arada.
Bunlar da yirmi beş çarpı otuz beş on beş santim. Bunların kapaklı olması güzel.
Hı hı.
Bime gelenler kapaksızdı sanırım. Ben öyle hatırlıyorum.
Aynen.
Bunlar kapaklı. O da güzel yani kapaklı olması. Şöyle bak şeyler süzgeçli saklama kapları gelmiş. üç buçuk litre. yüz on dokuz lira bunların da fiyatları. Şöyle fiyat oldu mu daha güzel oluyor. Bak şöyle. Güzelmiş bu da. Hem kapaklı. Bunların farklı renkleri de var. Dur onları da göstereyim. Mesela şöyle bu pembe. Şöyle mavi renkli olan var. Şöyle gri renkli olan var. Bayıldım bunlara. Ne güzel değil mi? Bak şöyle üç çeşit.
Evet, renkleri şahane.
Üç çeşit gelmiş arkadaşlar. Güzel ürünler gelmiş.
Şu çöp kovaları da yeni.
Hangi? Şunlar mı?
Aynen.
sekiz litreymiş raf askılı fonksiyonel çöp kovası. Bunlar ne kadar?
yüz elli dokuz.
yüz elli dokuz lira. Bak şöyle. Çok da güzel modeli var.
Bir böyle beyaz rengi var.
Bir de şöyle gri. An şey. Hem griye benziyor hem siyaha benziyor.
Hı hı.
Şöyle.
Şu yandaki ne? Kablo düzenleyici.
Bu da yüz yirmi dokuz lira. Kabloları mı düzenliyor bu?
Ha bak şöyle şuraya sokuyorsun kabloları.
Ha.
Şöyle bir görüntüden seni kurtarıyor.
Ha. Ne güzel bir şey.
Evet, iyiymiş aslında. Düzenli gösteriyor yani. Öyle kablolar yığın gibi durmayacak.
yüz yirmi dokuz lira bu da. Yani çok güzel. Her eve lazım bundan.
Bir siyah var, bir de böyle beyaz renk.
Burada bak çirkin duruyor. Şurada bak ne güzel.
Hı hı.
Aslında bundan alınabilir ha.
Değil mi?
Biz de mi alsak bundan bir tane?
Aynen. Görüntü kirliliğini şey yapar.
Çok güzel. Vallahi.
Yok eder.
Evet evet.
Bu da şeymiş.
Şöyle.
Dur bakayım. Ne bu?
Şu ne? Kilim mi?
Paspas mı? Kilim mi?
Bakayım neymiş bu?
Çift taraflı mı? Evet. dört yüz elli lira.
Evet evet.
seksene yüz elli.
Hmm, kilim bu. Şöyle bakayım. Şöyle ya. Ne güzel kilimmiş bak.
Bu tarafı böyle gri, bir tarafı da beyaz gibi değil mi?
Şurası şöyle bak. Ölçülerini de söyleriz.
seksene yüz elli.
seksene yüz elli. Aa, çok güzelmiş bu da.
Bir de şurada paspaslar var, görüyorsun.
Dur.
Şunlar yuvarlak. Onu koy oraya bakalım.
Hı. Bunu koyayım da.
Ben de fiyatına bakayım. dört yüz.
dört yüz mü bunlar?
Bunlar da dört yüz.
Hmm.
Ee, yüzde yüz santim.
yüzde yüz.
Hı hı.
Tamam, şunları bir kere koyayım da içine. Şöyle göstereyim size. Fiyatını söyledik zaten.
Aynen.
yüzde yüz.
dört yüz T L.
dört yüz T L. Ha, bunlardan şey de gelmişti ya. Bizim A yüz bire de geldi bunlardan.
Aynen.
Hatırladım. Şöyle. Bak üç renk var. Krem rengi. Şöyle biraz daha koyusu ve gri. Resim çerçevesi var. Ay bayıldım buna.
Bu şeymiş. Ahşap anı çerçevesi. Bak şurada fiyatı.
Minik minik mandalları var. üç yüz lira. Anam çok güzelmiş.
Evet. üç yüz lira.
Bak bir de o rengi var.
Çok güzel renkleri var. Bunlar ne kadar güzel. Yeni gelmiş Migros.
Bir de şu çerçeveler.
Bunlar da var. Bir de şunlar var.
Bunlar da üç yüz.
Ay bunlara bayıldım şunlar. Şunlar da çok güzel. Ağır duruyor. Bak şunu elindekini daha çok beğendim ben.
Bayıldım.
Şunlar var bak.
yüz dokuz.
Ee, kaşık ahşap, beş parça ahşap kaşık seti. yüz dokuz liraymış bunlar da. Harika. Çok güzel deniz çantaları gelmiş arkadaşlar. Bunların fiyatı da iki yüz T L'ymiş. Migros'a gelmiş. Şunları da size göstereyim. Baksana bayıldım bunlara. Çok güzel. Şunlara bak. Ee, keten arkadaşlar. Çantanın dokusu keten. Naylon falan değil.
Hı.
O keten kumaşın şunların Amerikan servisleri de gelmiş arkadaşlar. Bunların fiyatı var mı?
yüz elli.
Bak bunlar da yüz elli T L.
Şurada yazıyor.
Tamam. Çok da güzel. Bak onun farklı rengi de vardır.
Bu da var.
Aa, en sevdiğim.
İkili bunlar.
Çok şahane.
Yeni.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Şöyle resmini çekeyim.
Harika ya. Şunların güzelliğine bak.
Yok deminki gibi yap da.
Tamam.
Böyle yan yana.
Tamam, böyle bunlar da yeni gelecek nakışlı havlulardan elliye seksen, doksan liraymış bunlar. Şöyle. Birisi düz, birisi de nakışlı.
Ay yo, bir tane havlu var zaten.
Ha bir tane mi bu?
Evet.
Pardon, bir taneymiş ya. Ben de iki tane dedim. Bir havlu arkadaşlar.
Hı hı. Bu böyle.
Hı hı. Bir de şu şuna gitti aklım benim. Bu ikili ya.
Evet.
Bu ikili mutfak havlusu otuza elli, seksen lira bu da.
seksen lira bu da. Bunlar ne?
Başka bunlar ne?
Ya, yastık kılıfı.
Hmm, yastık kılıfı.
Bakalım.
Ne güzel. Bakalım onların fiyatı ne? Hepsi de aynı şeyde ya. Çok güzel.
Şey bu mu? iki yüz altmış dokuz lira mı?
Etmez o kadar.
Öyle yazıyor ama.
Öyle mi?
İkili iki yüz altmış dokuz.
Tamam. Şöyle bak, e, yastık kılıfları da gelmiş arkadaşlar. Bunlar ikiliymiş böyle bak. iki yüz altmış dokuz liraymış fiyatı. İkili şekilde satılıyormuş. Şöyle fermuarlı yastık kılıfları. Şöyle göstereyim de daha net görün. Bunlar hep yeni gelmiş.
Hı hı.
Bak. Çekeceğim mi fotoğraf falan?
Yok.
Bu şekilde.
Şu bardakları gördün mü? elli lira.
Aa süper.
Rakle'ninmiş.
Bak şöyle çok güzel battaniyelerde de indirim yapmışlar arkadaşlar. T V battaniyeleri iki yüz kırk dokuz lira, tek kişilik battaniyeler üç yüz elli lira, çift kişilikler dört yüz elli liraymış. Şöyle gösterelim. Öyle güzel ki renkleri, bayıldım.
Şahane ya. Şu renklere baksana.
Şahane. Bak şu üsttekiler de var.
Ha, bak.
Çok güzel. Bal rengi. Şunlar.
İndirimde.
Hepsi indirimde. Şöyle hepsini göster renk renk. Çok güzel.
Şöyle şu şeyi de bir daha göstereyim tabelayı. Güzel.
Piknik örtüleri geliyor Migros'a. Bunlar üç yüz liraymış. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden şöyle. Gayet de güzel. Ölçüleri de bu şekilde.
yüz elliye iki yüz.
Hı hı, yüz elliye iki yüz. Çok güzel canlı renkleri var.
Bak bunlar da arkadaşlar şöyle
Ee, termos çanta yirmi litre dört yüz T L'ymiş.
dört yüz T L. Bak onun farklı bir rengi daha var. Şöyle göstereyim de. Şöyle kapatamadım onu da. Şöyle bak. Güzelmiş ama bak. Şöyle. Bak. Ne güzelmiş değil mi? Evet.
Bence de rengi de çok hoş.
Bir de onun yeşili var. Dur onu da göstereyim.
Bak bu da farklı bir renge.
Dur bunu da bir gösterelim. Fiyatı neydi bunların?
dört yüz.
dört yüz. Tamam. Bunlar da böyle. Göstereyim de. Şöyle. Bunları da kapattım. Şöyle bak. Çok güzel.
Bak şöyle piknik sepetleri gelmiş. dört kişilik yirmi iki parça yüz yetmiş dokuz.
Hmm, çok güzel. Baksana. Bunlar da her yere geliyor. Değil mi?
Aynen.
Şoklara da geldi.
Kısa kollu pijama takımı var. Gömlek. dört yüz doksan dokuz bu da.
O da güzelmiş bak. Mesela aldım bitti sepetinde. E, termos çanta. Bu da kaç?
on bir litre yüz altmış dokuz liraymış.
Bak bunlar da çok güzel.
Renkleri şahane ya.
Şahane bak. Şöyle. Heh.
Beslenme çantası izolasyonluymuş.
Bu ne kadar?
beş litre yüz yetmiş dokuz lira.
Hmm, izolas-, izolasyonlu. Ee, güzelmiş vallahi. Şunlar ne? Şu da güzel bir şey.
Ütü masası kılıfları.
Bunlar da yüz altmış dokuz lira.
Aynen.
Aa, ne güzel. Şöyle renkleri. Bakayım aynı renk mi?
Aynı aynı. Hepsi aynı. Gri gibi.
Aynı renk evet. Şu ne? Şu yanında bir şey daha var. Huç mu?
Hurç.
Onların fiyatı ölçüsüne göredir o.
Değişiyor. Orta e, yüz dokuz. Büyük yüz yirmi dokuz. Küçük yüz seksen dokuz. Şöyle. Heh.
Tamam. Tamam. Bunlar da böyle çeşit çeşit boy boy var.
Şunlar var. Mataralar yüz elli dokuz lira. yedi yüz mililitre. Bunlar da yeni.
Oo, şahane. Baksana. Şöyle üç renk geliyor. Ben yanlış mı tutuyorum bunları? Ha, şöyle tutayım da. Heh. Üç renk geliyor. Şurada bir şey daha var. O ne? Şu.
Matara kırk dokuz lira şunlar. Ha onlar mı soruyorsun?
Ha. Cezve.
Cezve yetmiş dokuz doksan beş.
Şu romataraları da gösteririz. Ay çok güzel şeyler gelmiş ürünler. Bayıldım bunlara. Hepsi yeni. Bir saniye. Bir de şu mataraları gösterelim. Bunları kaç dedin sen?
elli.
Bak. Bunlar da elli T L'ymiş. Şöyle. Üç renk gelmiş. Şöyle çeşit çeşit gösterelim, gösterelim size.
Hı hı.
Bayıldım.
Güzelmiş.
Çok güzeller.
Bir de şu kaplara bakalım mı? Üçlü.
Bakalım.
Kaçlı ya? Üçlü mü?
Bakalım şimdi kaçlı olduğuna.
yüz seksen dokuz lira.
Hı.
Şu sağdakileri söylüyorum.
Şunları mı diyorsun?
Aynen.
Tamam. Bak bunlar da üçlü.
Üçlüymüş evet.
Hmm, şöyle. Nasıl acaba? Bir bakalım mı onlara? Açılırsa. Allah Allah. Nasıl bir kap bunlar? Heh. Şöyle.
Bak bir tanesini göstereyim size. Nasıl olduğuna. Ben de bunları ilk defa görüyorum. Değişik. Değil mi?
Hı hı.
Şöyle göstereyim. Şöyle. Şu şekilde. Bak.
Güzelmiş.
Çok güzel. yüz seksen dokuz lira bunların fiyatı. Şöyle iki renk geliyor arkadaşlar. Bir böyle. Bunu açmayayım. Zaten bunu gösterdim size.
Hı hı.
Bu şekilde. Şöyle bak kavanozlar gelmiş. Cam bu kapak kare. Ee, üç yüz yetmiş cc, e, üç yüz yetmiş milim yetmiş dokuz lira. Bak bunların fiyatı da var. Ne güzel. Fiyatlarını da bulduk.
Yastık kılıfları doksan dokuz lira ikili.
Tamam. Onları da gösterelim. Şöyle. Şurada karafeçe falan bir şey var. Onları da gösteririz.
Hı hı.
Şunlar değil mi? Bak ne güzel renkleri var.
Aynen.
Şu
O yüz on dokuz liraymış.
neymiş? Şöyle şey, minik tavşan tığ işi.
Bir dakika, o altmış dokuz lira.
Bu altmış dokuz lira. Tığ işi am, amigurumi anahtarlık.
Gurumi.
Şunlar
yüz altmış dokuz. Ay, yüz on dokuz.
yüz on dokuz lira.
<clears throat> Pardon.
Bak şunların güzelliğine bak. Şöyle etamin işlemeyi biliyor musunuz arkadaşlar? Ben biliyorum. Bayağı da güzel yaparım. Sizler de biliyor musunuz? Bak şöyle güzel modeller var.
Çok güzel ya.
Kasnağı da içinde şöyle göstereyim.
Hı hı.
İpleri. Şunlar var.
altmış dokuz liraymış.
Şey bunlar, e, vakum, vakumlu şey poşetler.
Hı hı.
Bunlar böyle yani. Ölçüleri farklı mı?
elli beşe doksan. Hepsi aynı.
elli beşe doksan. Hepsi aynı. Bak şunlar da üçlü set. Bunları da ilk defa görüyorum. yüz kırk dokuz liraymış. Ne kadar güzel.
Ee, borosilikat.
Ha, borosilikat.
Üçlü.
Evet. Üçlü.
Tatlı kasesi diye geçiyor.
Hmm, çok güzel tatlılar koyulur buna.
Hı hı, şöyle.
Evet. Koyalım yerine.
Saksılar, hasır saksılar yetmiş dokuz doksan beşmiş.
Boyutları da bu şekilde.
Hı hı.
Şu var.
Hamur porsiyon, porsiyonlayıcı yüz otuz dokuz lira.
Şöyle. Bakayım şeyse göstereyim size. Kolaysa. Evet. Şöyle bak. Bu şekilde göstereyim. Gayet de güzel.
Hı hı. Termos var pipetli. Bu da altı yüz liraymış.
O altı yüz lira.
Aynen Kiwi'nin. Markası Kiwi.
Şöyle bir bakayım size göstereyim yakından.
Ay rengi şahane.
Çok güzel. Şurada pembe ama içinden mavi çıktı.
Alayım ben onu. Resmini bir çekeyim.
Al.
Baksana.
Bak bunlar da termosmuş. Ee, çok güzel. Şunlar iki yüz elli lira. Matara. Matara diye geçiyor.
bir litre.
Bir litre mi? Ben de ona bakıyordum şimdi, arıyordum da.
Hı hı.
Gelmiş Migros'a yedi yüz seksen milim iki yüz kırk dokuz liraymış bunların fiyatları da. Ay çok güzel. Çocuklar için bak. Bayıldım bunlara. Şöyle.
Şunları da söyleyelim mi?
Ne bunlar mı?
Evet.
Bunlar da e,
Şey, bakayım bir Touch Me cam şişe.
üç yüz on dokuz lira.
Evet evet o.
bir litreymiş bunlar da. Bak şöyle arkasında şöyle farklı modelleri de var. Limonlu.
Ay çok güzel bu.
Bunlar çok güzel ya. Bak bir de portakallı buldum.
O aynı.
Ha o aynıymış.
Şu ikisini gösterelim, gel yola doğru.
Elindeki. Bak. Bak şunların güzelliğine bak. Ne kadar güzel. Hediyeler da gelmiş buraya. Katlanır seleler gelmiş. yirmi yedi litre üç yüz liraymış.
Şöyle çok güzel masa örtüleri gelmiş. Bayıldım bunlara. yüz kırka yüz kırk fiyatları.
iki yüz on dokuz T L'ymiş.
Renkleri ne kadar güzel. Baksana şunun rengine, rengi ne kadar tatlı.
Şunu,
Aa, bir de kırmızı var. Bu da aynı şekilde. Ha, şunların güzelliğine.
şunu böyle bir tutalım. Şöyle yan yana bir tutalım anne. Getir. Şuraya.
Şöyle bak.
Heh, böyle.
Çok güzel, birbirine uyumlu. Renkleri birbirinden güzel. Şu da güzel, bu da güzel. Sarı kırmızı.
Şöyle e, şey var. Ne bu ya? Dur bakayım.
Bu şey, e, bir bakalım, organizer.
Dört gözlü organizer. Tamam, buldum. yüz doksan dokuz T L.
Heh. Dört gözlü organizer. Şöyle yirmi sekiz çarpı yirmi sekiz on üç, yirmi sekiz çarpı on üç on üç, işte öyle. on üç çarpı on üç on üç böyle.
Hı hı.
Ölçüler. Şöyle bak. Bu şekilde pakette.
Bir de şurada şey var. Bu da yine altılı valiz düzenleyici set. E, bunun fiyatı da yüz kırk dokuz T L'ymiş.
O ne kadar? Hmm, şöyle valizinizin içine böyle bak koyuyorsunuz.
Hı hı.
Cüzdanları var. Büyük küçük. Şunlar var. Ne kadar güzel bir şey.
Hı hı.
Hiçbir şey birbirine karışmaz.
Tamam, bunu da koyalım.
Ölçüler de burada yazıyor. otuz üç çarpı yirmi üç, yirmi beş çarpı beş çarpı yirmi bir, on sekiz, on dört virgül beş. Böyle şunlar.
Bunları koyalım. Buradan almıştık. Bunlar ne?
Bunlar ne?
Şey, çöp kovası sanırım.
Hmm.
Tırtıklı askılı yüz elli dokuz T L'ymiş.
Bak şöyle tırtıklı, askılı sekiz litre e, çöp kovaları arkadaşlar. Fiyatı yüz elli dokuz lira.
Hı hı.
Bak şöyle bir rengi var. Bir de şurada gri antrasit rengi var. Şöyle güzel çöp kovaları. Beyaz ve gri.
Bunlar da çocuk yastıkları Visco. Ortopedikmiş.
Bunlar da iki yüz yetmiş dokuz liraymış. Şöyle kırk iki çarpı yirmi altı ölçüleri var. Şöyle yumuş yumuş, çok güzel. Şöyle e, saklama kapak, kapaklı saklama kapı seti gelmiş. Beşli yetmiş dokuz doksan beş. Bunlardan şey de geldi ya, değil mi?
Aynen.
A yüz bire.
Aynen. Ama aynısı değil ha.
Hı.
Bu beşli.
Aynısı değil.
O altılıydı.
O altılı, bu beşli. Aynen. Böyle.
Ee, demlik var. Borosilikat. iki yüz kırk dokuz lira bambu.
Bu da buna bir bakalım nasılmış.
bir litreymiş bu arada.
Hı hı. Şöyle gayet de güzel, baksana. Şekli şemali ne kadar güzel.
Hı hı. Çok güzelmiş.
Şöyle içinden mi şeyli, dışı çünkü düz.
İçinden öyle desenli, aynen gravürlü.
İçinden bombeli, ha granüllü. Gravürlü pardon. <laughs> Şöyle. Şöyle bak, e, Papilya'nın e, şeyi gelmiş.
Pankek tavası.
Pankek tavası. Bu da yirmi sekiz santimmiş. Fiyatı da iki yüz kırk dokuz lira. Böyle bak.
Çok güzel değil mi şekilleri?
Çok güzel ha. Ben de beğendim. Şöyle musluk başlığı var. üç fonks-, üç fonksiyonlu yüz doksan dokuz lira. Ha şöyle. Değişik üç tane şeyi varmış.
Duş başlıkları var.
Şöyle bunlar da yüz elli dokuz lira.
Şöyle. Bu şekilde. Bir de şunlar var. Şunları gösterelim.
Sıvı sabunlukmuş bunlar.
Bunlar yüz on dokuz lira. altı yüz elli milimmiş. Onun gri rengi de var. Bunların hepsi yeni gelmiş.
Hı hı.
Şu var.
Onun fiyatı yazmıyor ama neyse bulursak yazalım, söyleyelim.
Aynen şöyle onun pembesi de var.
Aynen. Şunlar çoraplar e, otuz dokuz doksan beşmiş.
Ay ne tatlı bunlar. Kalpli.
Kadın çorap.
Çok güzel. Başka rengi var mı? Yok.
Yok, hepsi aynı kalple. Bir de hı hı.
Şöyle ikili kurulama bezleri var. kırka altmış. Bunların fiyatları da altmış dokuz doksan beş. Başka renkleri de var değil mi?
Var var. Bak şöyle kahverengi gibi olan var. Bir de mor, mavi.
Bir de şu var.
Evet, ikisi.
Şöyle bak.
Üç tane farklı rengi var.
Çok güzel ama baksana renklerine bayıldım. Bak şöyle Jumbo'nun latte bardakları da gelmiş. dört yüz milim. elli dokuz doksan beş.
Farklı. Ha, demin gösterdiklerimiz şeydi. Küçük boyluydu.
Onlar daha küçük boylu. Bunlar uzun boylu. Şunlar var. Beslenme kabı. Gondol. Ee, gondol beslenme seti üçlü. yüz elli dokuz liraymış bunlar da. Şöyle farklı renkleri de bulunuyor.
Bir de şöyle papatya şeklinde e, makyaj organizeri var.
Hmm, onlar da kırk dokuz doksan beş. Hmm.
Şunları gördün mü aşağıdakiler?
Ne var?
E, kurutmalık var.
Aa.
yüz dokuz T L.
Hmm, güzel.
Şöyle petek üstü gibi. Onlar da e, hı hı.
Bak şöyle katlanır e, su kovaları var. iki yüz on dokuz lira. Kaç litre ya? Güzel tepsiler gelmiş. Bros kulplu, e, yirmi dört santim, e, doksan dokuz doksan beş. Çok da güzeller. Bak şu kırmızı.
İki rengi var değil mi?
Kırmızı ve siyah gelmiş.